Nitekim şu anda da e, komünist ideolojiyi savunanlar yirminci yüzyılda yaşanan işte Rus komünizminin başarısızlıkla sonuçlanmasını ardından aslında orada bir hata yapıldığını ileri sürüyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani aynı hatalar tekrarlanmazsa komünizm yeniden canlandırılabilir mantığındalar. İşte bu da aslında hocamızın anlattığı tehlikeyi çok net ortaya koyan bir bakış açısı. Ki hocamız yani hiç bu komünizmin artık herkes bittiğini düşündüğü bir zamanda, işte Rus komünizminin de başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından artık komünist ideoloji yok oldu diye herkesin dillendirdiği bir zamanda Komünizm Pusuda diye kitap hazırlamıştı. Ki bundan tahmin ediyorum bir on on beş sene, on sene kadar öncesi olması lazım.
Evet.
Yani o zamanlar kimsenin dile getirmediği bir konuydu. E nitekim şu anda da işte bunu görüyoruz. Yani e, bu kişilerin, güncel komünistlerin iddiası şu. E, Marx, Marx'ın iddiasına tabii dayandırıyorlar bunu. Yani başarılı bir komünizm için önce kapitalizm yaşanmalı, sonra sosyalizm olmalı ve en son komünizm gelmeli. Ama Rusya'da böyle olmadı. Kapitalizm yaşanmadan direkt tarım toplumundan sosyalizme geçildiği için başarılı olunamadı. Ama kapitalist sistem tamamen yaşan, yaşandıktan sonra bu evreler kendini tamamlayacak ve komünizme göre komünizme doğru ilerleme olacak kafasındalar. Yani bu düşüncede e, çok sayıda komünist kafada insan var şu anda yaşamakta olan. İşte o yüzden zaten P K K da bunun bir canlı kanlı örneği. E, tüm bunlar ortadayken hala ben bunu böyle masum bir bakış açısıyla e, işte onlar aslında toprak istiyorlar, yer, yer istiyorlar, yurt istiyorlar gibi bir bakış açısıyla değerlendirmek çok yanlış olur.
Evet.
Yani onun arkasındaki ideoloji burada konuştuğumuz Darwinist, Marksist ideoloji. Bir ideolojiye dayanarak böyle bir fikri mücadele içerisine giriyorlar. Ki yaptıkları da aslında onların da fikri mücadele. Hani hocamız her zaman anlatıyor. Her fırsat buldukları ortamda bu komünist ideolojinin propagandasını yapıyorlar. Sokaklarda, kahvelerde, kendi yayın kanalları içerisinde her imkanı bulduklarında bunları anlatıyorlar zaten.
Tabii.
Dinsizliği anlatıyorlar, ateizmi anlatıyorlar, Darwinizmi anlatıyorlar.
Evet.
E bunun karşısında siz eğer Allah'ın yarattığını anlatmazsanız, bunun delillerini ortaya koymazsanız, insanları etki altına alması, telkinlerin e, güç bulması mümkün olacaktır.